Garnizon Komutanlığı Çelengi.
Kayıt. Uyguladım. Marş!
Kutsal vatanın bölünmez bütünlüğünü korumak uğrunda üstün bir cesaret ve feragat örneği göstererek canını ortaya koyduğu görevinden gazilik onuruyla yüceltilen gazilerimizin günüdür. Bugün aynı zamanda Türkiye Büyük Millet Meclisi'nce ulusumuzun vefa duygusunun bir nişanesi olarak Ulu Önder Mustafa Kemal Atatürk'e Gazi unvanının verildiği günün de yıl dönümüdür. Kahraman gazilerimiz, vatan sevgisiyle dolu göğüslerinizle düşman karşısına ördüğünüz çelikten duvarla değil düşman elinin, düşmanın hain emellerinin bile yurt toprağına uzanmasına izin verilmeyeceğinin en açık delili sizlersiniz.
Bu vatan topraklarında özgürce yaşayan bizler sizlere minnet ve şükran duygularımızı bir kez daha dile getiriyor ve huzurunuzda saygıyla eğiliyoruz. Yazdığınız cesaret destanlarıyla Türk ulusunun hafızasına kazınan adlarınız sonsuza kadar yaşayacaktır. Karşılaştığımız tüm olumsuzluklarla mücadelede bizlere güç vermeye devam edeceksiniz. Hatıralarınızı yüceltmek, gazi olarak verdiğiniz hayat mücadelesinde sizlere sahip çıkmak hem yüce önderimizin bir vasiyeti hem de ulusumuzun tarihine ve mazisine bağlılığının bir ifadesidir. Bugün Türk ulusunun birlik ve beraberliğini ve devletimizin bağımsızlığını aziz şehitlerimize ve siz değerli kahraman gazilerimize borçluyuz. Sergilediğiniz kahramanlıklar yurdumuza ve milletimize yönelecek her türlü tehditle mücadelede bizlere ve gelecek nesillere ilham kaynağı olmaya devam edecektir. Her geçen gün ulusumuzun sevgi ve desteğiyle daha da güçlenen güvenlik kuvvetlerimiz verilen görevleri en iyi şekilde yerine getirme azim ve kararlılığındadır. Emin olunuz ki Türkiye Cumhuriyeti Devleti'ni sonsuza kadar yaşatacak ve kıymetli gazilerimizin fedakarlıklarını büyük bir gururla daima yüreğimizde taşıyacağız. Bu duygu ve düşüncelerle başta Ulu Önder Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve onun silah arkadaşları olmak üzere aziz şehitlerimizi ve ebediyete intikal eden gazilerimizi rahmetle anarken hayatta olan gazilerimize, onların eli öpülesi anne ve babalarına, sevgili eşlerine, evlatlarına ve yüce ulusumuza saygılar sunuyoruz. Arz ederim.
Düşmanlar siperde sınır dışında, vatan bekçisi görev başında, bacağı toparlar bir tek kurşunla, şehide yakındır yaralı gazi. Bir kolu kopsa dahi suni kol takarlar. Şehit düşmeyişi yüreği yakar. Hainin leşi de acayip kokar, şehide yakındır yaralı gazi. Bir gözü kör olsa hizmetten kaçmaz. Gonca çiçek solar sulasan açmaz. İçinde kapanır sitemi saçmaz. Şehide yakındır yaralı gazi. Vücudun pürüzü onu bağlamaz. Kahraman askerdir yiğit ağlamaz. Yetkisi son bulur görev sağlamaz. Şehide yakındır yaralı gazi. Kanını akıtır helal hoş eder. Tekerlek sandalye üstünde gezer. Zeki de borcunu şanıyla öder. Şehide yakındır yaralı gazi. Arz ederim.
Sayın Valim, Sayın Milletvekillerim, Sayın Komutanım, Belediye Başkanım, siyasi parti temsilcileri, değerli protokol, elleri öpülesi şehit ailelerimiz, kahraman gazilerimiz, kıymetli misafirlerimiz ve basınımızın güzide elemanları. Milletleri millet yapan bir takım değerler vardır. Bu değerler o milletin harcıdır, tutkalıdır, olmazsa olmazıdır. O değerlerle yaşar, o değerlerle nefes alır. Millet olmanın bilincine varır. Milletlerin iç dinamiğidir, güç kaynaklarıdır. İşte bu değerlerden bir tanesi de gaziliktir. Düşenlerimiz, yıkılanlarımız, içimizde farklı duygular, fırtınalar var. Yol yorgunu, gönül yorgunuyuz. Bizi iyi anlayanlar var, anlamayanlar var. Kolumuza, bacağımıza, gözümüze bakıp gurur duyanlarımız, bazen de kadere çatanlar var. Aziz vatan topraklarımız üzerinde adına PKK denen ve insanlıktan nasibini almamış, gözünü kan bürümüş, insan dışı yaratıklarla mücadelede elbette devlet olmanın gereği belli bedeller ödenmiş ve ödenmektedir. Bizler görev verildiğinde vatanı uğruna ölmeye davul zurnayla gidenleriz. Orası peygamber ocağıdır. Orada oğlu şehit düşen ailelerin gururu erişilmezdir. Ülkesi için hayatının baharına toprağa düşen, çoğunlukla damatlık bile giymek nasip olmayan, evli ise doğacak çocuğunu bile göremeyen şehitlerimizi ve şehit olmamış ama yaralanarak uzuvlarını kaybeden gazilerimizi hiçbir zaman unutmamamız gerekir. Bizler dün olduğu gibi bugün de aynı inançla bu aziz vatanın birliği ve bölünmezliğine, ulusal değerlerine saldıranlara karşı her zaman kanımızı akıtmaya, canımızı feda etmeye hazırız. Son günlerde şehit sayıları arttıkça oğlumu bedelli askerlik yaptıracağım diyenler çıktı. Unutulmamalıdır ki Allah tarafından kutsal sayılan değerleri koruma ve kollama görevi kaderine kutsiyet yazılmış bireylere nasiptir. Bayrak, vatan, namus, şeref gibi değerleri para gücüyle koruyabileceklerini düşünenler unutmasınlar ki bu mantığın sonucu olarak gün gelir koruyacak değerler bulamayacaktır. Kahraman gazilerimiz, sizlerin esareti Türk milletinin güvencesidir. Sizler Gazi Mustafa Kemal Atatürk'ün alnından öptüğü Mehmetler ve Ahmetlerin temsilcilerisiniz. Unutmayalım ki başımızı yastığımıza koyup huzurla uyuyabiliyorsak bunu şehitlerimize ve gazi güvenlik güçlerimize borçluyuz. Tarih boyunca hür ve bağımsız yaşamış Türk milleti, işgal ve esarete alışık olmayan asil ve büyük bir millettir. Bu nedenle tarihinde bu uğurda çok savaş yapmış birçok insanını şehit ve gazi vermiştir.
Gösterdiği büyük kahramanlık sonucu Başkomutan Gazi Mustafa Kemal Atatürk'e Türkiye Büyük Millet Meclisi tarafından 19 Eylül 1921 tarihinde Mareşallik rütbesiyle birlikte Gazilik unvanı verilmiştir. Gazi Mustafa Kemal Atatürk bu unvanı ömrünün sonuna kadar gururla ve şerefle taşımıştır. Bu duygu ve düşüncelerle gazilerimizi anma günü münasebetiyle toplandığımız bu günde birlik ve beraberliğe her zamankinden daha fazla ihtiyaç duyduğumuz bugünlerde şehit ve gazilerimizi anarak birlik ve beraberliğimizin daha da pekişmesine vesile olmasını temenni ediyoruz. Başta Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk ve silah arkadaşları olmak üzere bütün şehit ve gazilerimizi bir kez daha minnet ve şükranla anıyoruz. Saygılarımla ne mutlu Türk'üm diyene.
Gazi'ye armağan. Çocuk oynuyor devlerin bahçesinde. Koşarak içeri girdi birden. Elleri vıcık vıcık, üstü başı çamur içinde. Baba dedi, bir armağanım var sana. Ne olur gel benimle. Getir buraya öyleyse dedi baba. Getiremem dedi çocuk. Çok büyük, lütfen gel. Başladı paçasından çekiştirmeye. Öyle şirindi ki burnundaki çamur parçası ile kızamadı bir türlü baba. Gitti peşinden. Ama o da ne? Yerde çamurdan yapılmış iki boru vardı sadece. Ne bunlar der gibi baktı baba. Senin için dedi çocuk. Sana yaptım bu kolları. Bana sımsıkı sarılıp sevesin diye. Saçlarımı okşayasın. Elimden tutup gezdiresin diye. Neden bıraktın kollarını sanki askerde? Asker olmak istemiyorum ben büyüyünce. Çöktü olduğu yere dağ gibi asker. Boğazına bir şeyler düğümlendi aniden. Yutkundu, gitmedi bir türlü o her neyse. Bentleri yıkıldı birden barajlarının. Engel olamadı taşkınlara. Saklamak istedi gözyaşlarını çocuktan, silemedi. Elleri yoktu ki. Hiç bu kadar çaresiz kalmamıştı ömrünce. Ve kendini kötü hissetmemişti böylesine. O hain bomba elinde patladığında bile çocuğun sözleri bir çekiç olup inmişti beynine. Neden sonra toparladı kendini. Sevgi ellerde değildir bebeğim dedi. Yüreklerdedir. Şimdi iyice bak gözlerime. Bak da görsen ne kadar çok sevdiğimi bana söyle. Ellerim yok diye sevmeyecek misin yoksa artık beni? Asla pişman değilim yaptıklarımdan. Yemin sana, gerekirse canımı bile verirdim inan ki. Ben asker olmasam, sen asker olmasan bu vatanı kim koruyacak ki? Gözlerini kocaman açtı çocuk. Anlamaya çalıştı. Sonra önüne baktı. Utandı besbelli. Sana bir sır vereyim mi dedi Gazi. Melekler yakında getirecek kollarımı. Aramızda kalsın. Kimseye söyleme, mi? Ama saklasan o çamurdan kolları. Kim bilir lazım olur bir gün belki. İnandı çocuk, sevindi. Sarıldı babasına. Hala çamurluydu elleri. Anladı. Artık yaşam böyle yarım sürecekti. O ne ilk ne de son gaziydi.
ولنبلونكم بشيء من الخوف والجوع ونقص من الأموال والأنفس والثمرات وبشر الصابرين الذين إذا أصابتهم مصيبة قالوا إنا لله وإنا إليه راجعون.
İllallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber, ve lillahil hamd. Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin nebiyyi ümmi ve ala alihi ve sahbihi ve sellim.
Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim. Ya ilahi, şu anda şehitlerimizin huzurundayız ve gazilerimiz rahmetle sana ulaştı ve halen aramızda gazilerimiz var. Ya Rabbi, bu önemli günde onları anmak üzere din görevlilerimizce okunan hatmi şerifler ve ilaveten Kur'an kursundaki hafız talebelerimiz tarafından okunan hatmi şerifleri ve buradaki aşr-ı şerifleri, salatu selamları, tekbirleri sana arz ediyoruz. Sen kabul eyle ya Rabbi.
Hasıl olan sevabı öncelikle Hazreti Muhammed Mustafa aleyhissalatu vesselam Efendimizin mübarek, pak, temiz ruhu şeriflerine hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Bütün peygamber ve nebilerin, sahabe-i kiramın, tabiinin, tebeut tabiinin, ülemanın, şühedanın ve şurada muhterem hazirunun geçmişlerini anıyoruz, onların da ruhlarına hediye ediyoruz, vasıl eyle ya Rabbi. Ya Rabbi, bugün gencecik bedenlerini vatanlarına siper eden, canlarını senin uğrunda feda eden, ruhunu sana armağan eden şehitlerimizin huzurundan sana yalvarıyoruz. Ellerimizi boş çevirme Allah'ım. Vatan için, millet için, barış için, huzur için, din için, mukaddesat için can veren Mehmetçiklerimizi, polislerimizi rahmetinle kucakla Allah'ım. Şehitlerimizi peygamberlerle, şehitlerle, salihlerle birlikte haşreyle Allah'ım. Şehitlerimizi Bedir ve Uhud şehitleriyle, Çanakkale, Malazgirt, Sakarya şehitleriyle birlikte cennette buluştur Allah'ım. Peygamber Efendimiz Aleyhisselatü Vesselam, şehitlik makamı peygamberlikten sonraki en büyük makamdır diye buyuruyor. Şehitlerimizi o yüce makamlara eriştir Allah'ım. Allah'ım, şehitlik maksadıyla yurdumuzu, milletimizi ve mukaddesatımızı korumak için aynı şehitlerimiz gibi mücadele eden, ruhlarını armağan etmek amacıyla o savaş meydanında bulunan gazilerimizi de şehitlik makamının feyzinden hissedar eyle Allah'ım. Gazilerimize dünyada ve ahirette iyilikler ve güzellikler ihsan eyle Allah'ım.